Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ömer robot Şura ile savaşacak. Oyun başlasın.
Bu arkasından vurdum.
Arkasından vurdun.
Kalkanı koydum ama.
Kalkanı var Şura'nın. Hemen gelme, hemen gelme öyle. Robot.
Ömer. Hayır, öyle bir şey yok.
<laughs> Robot yavaş yürü. Hem robotlar yavaş yürü. Öyle koşarak gelmez.
Ama
Böyle yavaş yavaş ha. Evet. Oho.
Ama robotu.
Kaç robot. Robot geri kaç. Ateş ediyor, kaç.
Benim
Oo, etkilemiyor. Onu da vuramazsın. Onda kalkanı var. Ateş et, ateş et. Sen de ateş et Şura. Robot geri gel, geri gel. Robot geri gel. Kaç, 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 kaç. Al mermini, al sen de Şura. Attım oraya mermilerini.
Burada.
Başka nerede var mermi? Göremiyorum.
Yeşil.
Nerede?
Orada, orada. Ama
Ha, tamam al. Al mermini. Geliyor. Attım, geliyor.
Arkasından ateş ettim baba.
Arkası. Şimdi robotlar biraz böyle yavaş yavaş gider.
Arkasından ateş ettim.
Vut, vut diye, tamam mı? Sen öyle hızlı hızlı gidemezsin. Gel, gel arkaya kaç, arkaya kaç. Kaç arkaya, ateş edersin. <laughs> Bak, bak yine koşuyor robota bak ya.
Ama bu zaten kaçtı. Burada, burada.
Aa, ateş ediyor sana.
Çık çık çık. Çık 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 çık. Ölmüyor ama bu.
Ateş etsene.
Çünkü ben
Dolduruş yapamadın mı? <laughs> Dolduramadı silahını.
Ama baba, ben koşarak gidiyorum.
Ömer, sen de koşarak gel oğlum.
Hadi baba, aviş işte, aviş işte, aviş işte, aviş işte ölmüyor.
Tamam da sen, onun da kalkanı var. Gel gel Ömer, şuraya gel biraz. Gel şuraya gel. Ömer. Şuraya gel. Robotsun sen. Hemen şey yapma. Böyle yavaş yavaş geleceksin. Bak gösteriyorum sana. İyi bak. Böyle ha, o şekilde yavaş yavaş geleceksin. Tüt tüt tüt. Ha, o şekilde. Robot dediğin yavaş gelir. Ateş et. Şura.
Kafasından vurdum. Yakına gelme.
Çok yakına geliyorsun. Ömer. Robot değil. <laughs> Oo, içine soktu.
Arkasından vurdum ama ölmüyor.
Sen git bakalım yerine. Sen yerine git. Bak sen çok hızlı geliyorsun ama. Senin silahı güzel doldur kızım. Allah Allah. Hep dağlara taşlara sıkıyorsun. Hiç çocuğa vuramadın ki.
Acele etme.
Göremiyorum ben. Ömer göremiyor beni.
Silahını al, silahını. Silahını al. Nereye gidiyorsun? Gel Ömer gel. Ömer gel, sana taktik vereceğim. Gel. Gel.
Titreyeceğim.
Şimdi bana bak. Bana bak. Şimdi sen bana bak, şu düzeltek şu gözünü. Bak şimdi sen robotsun ya.
Makarna zamanı.
Sen böyle yavaş yavaş git. Dur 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 dur.
Makarna zamanı.
Bak. Tamam mı? O sırada ateş etsin zaten, sen zırhlı ya bu kıyafetlerin.
Bu da makarna zamanı.
Evet. Dur.
Sonra öldüreceğim.
Şeyin de düşmüş senin. Dur. Bekle. Dur, bekle. Şeyin düşmüş. Dur. Ömer. Yavaş yavaş gidiyoruz, tamam mı? Ben de arkadan geliyorum. Bak benim silahım da bu. Sana takviye olarak geleceğim, tamam mı? Ablayı öldüreceğiz. Evet. Yavaş yavaş. Robot yavaş yavaş gider. Evet, robotu vuramazsın. Robot. Ateş et robot yavaşça.
Bacakta bu.
Bacağından vurdu seni. O ona kalkanı var. Yardım edeyim mi sana?
Ya koşma.
Vurunca düş şura sende.
Ne?
Vurursa düş, tamam mı? Evet. Aha.
Bana diyorsun ama. Ama burada ölsene. Bak ölmüyor.
Kalkanı var.
Arkasında bu.
Gel şura, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Biz de robotla yavaş yavaş geliyoruz.
Yavaş yavaş koşarak geliyorsun. Sen
Ateş edeceğiz. Aha öldün. Tamam öldü robot. Ha ha ha. Robot da iyice bana ateş etti, öldürdü. Şimdi sıra robotu öldürmede.
ya.
Şimdi robotu öldüreceğim. Robot elini kaldır. Teslim ol. Aa! Ateş! Robot ateş! Aa, vurdum.
Ya. Yapamıyorum.
Aa! Aa! Beni de vurdu. Aa! Ama öyle öl. Aa! Bu robot da hiç ölmüyor ya. Böyle robot mu olur?
Çünkü ben serdeyim. Ama bu hiç ölmüyor, hiç yaralanmıyor.
Ama şuradan vursam ölürsün bak şuradan. Tamam şuradan.
Ama yavaş yavaş
Ölmez mi robotlar?
kafasından vurdum ama.
O zaman nasıl öldüreceğiz seni? Ölmeyecek misin sen hiç?
Söylemem.
Söyle.
Yaslanırsak ölür.
Neresinden vursak ölürsün?
Ayağından. Ayağından.
Nereden?
Duvardan.
Duvardan mı? Aha duvardan. Aha vurdum seni duvardan. Öl bakalım.
Şaka yaptım.
<laughs> Kaç kaç kaç, bu robot koşarak geliyor.
İşte.
Bu nasıl robot ya böyle?
Anladım. Yavaş yavaş geliyor.
Robot gelme. Gelme robot. Ah, beni vurdu. Şurada. Kalkanla kendini koru. Kendini koru kızım. Koru kendini.
Ah, ben ölmem robot. Sen ölmezsen ben de ölmem.
Bakıyor.
Aa, o neydi öyle? Uf.
Bana yaklaşamazsın.
Aa, o nasıl bir şey lan öyle? Acıtıyor. Aa. Ama ben de ölmem. Ben de ölmüyorum. Ha, ah, ah, ah. Gel kızım. Tak mermiler. Mermim bitti. Aferin kızım. Mermim bitti ha. Tak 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 tak. Şimdi Ömer. Bu etkili bir silah, tamam mı? Bak bu mermi değerse ölüyorsun, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ama ben
Kafandan değerse. Anlaştık mı? Ah! Şunu ateş et. Mermi gitmedi Ömer. Bozuldu mu silah? Ah! Ah ah! Ben hep vuruyorum bu çocuk.
Abudu.
Ah! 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 Beni vurdu. Ben yere düştüm.
Mermi al.
Son kez, son kez ateş ediyorum. Aha vurdum seni. Mermim kalmış mı son kez bir ateş daha edeyim. Allah. Son kez bir ateş edeyim. Ondan sonra öleyim. Ah! Ah!
Aa.
Sen de öl kızım. Oyun bitsin. Ah, Şura da öldü.
Ben kazandım.
Robot kazandı.
Ha ha ha. Size demiştim.
Bu robot nasıl bir robot, hiç ölmüyor ya. Hala ateş ediyor.
Sen de kazandın.
Ah! Ablayı bir de ateş et bakalım yaşıyor mu? Aha tumanı düştü robotun. Robotun kalkanı düştü. Ateş!
Hayır, ölüme stop be.
Stop değil.
Aa.
Robotun kalkanı düştü. Ateş! Ah!
Ay.
Ah! Beni vurdu. İkimizi öldürdü Şura.
Yok.
Sen öldün mü? Şura da ölmüş.
Ayıp size.
Ah!
Ben de ben bitmesin.
Bitmesin mi?
Evet. Şimdi kim
Ama ikimizi de öldürür ama. Öldük ikimiz de.
Yok iyice.
İyileşecek mi? Ama sen de öl ama. Hep biz ölüyoruz. Tamam mı? Hep biz ölmeyek. Arada sen de öl. Tak. Tak şu mermimi tak Şura. Yeşili takma. Yeşili gitmiyor.
Ya yok.
Oo, yumruk da atıyor bu robot. Kızım yeşil takma diyorum. Duydun mu?
Ateş ettim sana.
Şunu da takayım.
Evet. Şimdi mermi kaçtı mermi. Gel mermi, sen nereye gidiyorsun?
Ne?
Şimdi ama şu. Biz de seni vursak sen de öl, tamam mı? Sen ah ah de. Ha öyle. Hayır, bizi vurdu. Şura beni vurdu. Ölüyorum ben. Kalkanı getir. Evet. Kalkanı getir. Aa!
Koşuyor ama nasıl koşuyor robot?
Bu robot koşma, sen koşamazsın. Aa, kalkanı getir. Kalkanı önüme kalkanı getir. Evet. Biraz uzaklaş.
Ama vuruyoruz.
Robot uzaklaş sen, biraz uzaklaş. Ha, uzaktan ateş et.
Robota vuruyoruz ama ölmüyor.
Evet.
Bakalım.
Kalkan nerede? Şurada kalkan nerede? Şu kalkanı getir.
Bakalım.
İçine sokak şuradan.
Bakalım. Kalkıyor. Kalkıyor.
Oo, ayağına ateş. Kalkan düştü kız.
Kalkıyor.
Tut kalkanı, havaya kaldır.
Kalkıyor.
Aha vurdum. Öl sen de. Hiç ölmüyorsun ki.
Kalkıyor. Kalkar.
Kaç tane mermim kalmış? Son mermim. Bunu vurursak Ömer ölecek. Ah, o bizi vurdu. Son kez ateş ediyorum. Elimi kaldırdım.
Al bunu.
Aha, o da vuramadık. Kaçtı mermi. Öldük ikimiz de.
Top.
Robot kazandı. Robot kazandı kızım. İkimizi de öldürdü. <laughs> Evet.
Ay bunu.
Tamam, oyunumuz bitti burada.
Hadi. Ömer'in kalkanı düştü.
Oyunumuz bitti. <laughs> Aç yüzünü. <laughs> Terledin mi?
Ömer terlemiş. Şunu çıkar.
Çıkar ablası, yardım et.
Şunu çıkartın. Yıkayayım mı? Kolu gitti.
Yırt.
Adam bence kolum sakat.
Ha. Arkadaşlar hoşça kalın.
Bence kolum sakat oldu.
Abla da giysin mi robot şeyini?
Evet, giyeceğim.
Hadi o zaman hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar bunun içinde durmak bayağı bir zormuş.